yüz yetmiş yedinci Kuruluş Yıl Dönümü e, münasebetiyle hem teşkilatımıza hem şahsımıza zat halinizin verdiği desteklerden ötürü e, hem teşekkür etmek hem de haftamızı açmak için e, randevu aldık. Kabulünüzden dolayı da şükranlarımızı arz ediyoruz Sayın Valim.
E, görevinizi hakkıyla yerine getirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu üniforma çok ağır bir üniformadır. Milletimizin emanetidir. E, dolayısıyla sizler de bu emanete layık olarak görevlerinizi icra ediyorsunuz. Bütün e, teşkilat mensubu arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Canı gönülden kutluyorum. Özellikle tabii e, devletimizin bekası, milletimizin bağımsızlığı için başta terörle mücadele olmak üzere görevi sırasında e, şehit düşen tüm kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kahraman gazilerimize sağlıklı, huzurlu bir yaşam diliyorum. Her fırsatta da onlarla buluşmaya devam ediyoruz.